yüz yaşındayız. Ee, İnşallah iki yüz olur, beş yüz olur, bin olur. İlelebet devam eder. Temennimiz o. Her şeyimiz, şu anda eğer ben konuşuyorsam size bu Cumhuriyet'in sayesinde. Değil mi kızım?
Yolda rahat yürüyorsak, konuşabiliyorsak, yemek yiyebiliyorsak,
Rahat gidiyorsak evet. Aynen öyle. Aynen işte görüyorsun. Orta Doğu'yu görüyorsun, şeyi görüyorsun, o ülkeleri görüyorsun. Atatürk'ün çok büyük bir şeyi var ülkeye.
büyük bir hizmeti var.
Çok büyük bir hizmeti var.
Ulu Önder Atatürk bizi tabii bu ülkeyi bıraktı, Cumhuriyetimizi kurdu. Mutluyuz, özgürce yaşıyoruz.
Evet.
Yani e, ne bileyim böyle rahatız bayanlar olarak. Daha rahat yaşıyoruz yani. Mutluyuz yani bu ülkede yaşamaktan. Herkes için hayırlısı olsun.
Biliyorsunuz dünyada zaten kadınlara seçme ve seçilme hakkını ilk Atatürk verdi.
Evet. Evet, ilk Atatürk verdi, iyi ki de verdi yani. Yoksa orta, yani ne bileyim Orta Doğu gibi olmak istemeyiz yani.
Evet. Evet, gerçekten kadınlara verdiği değer de ortada yani.
Değer çok ortada, evet. Bizim haklarımızı şey yaptı. Çok iyi yani, çok mutluyuz. Şu an yüzüncü yılı kutlayacağız. Şu anda da mutluyuz yani.
Nice yüzyıllara kavuşmasını isterim.
Evet.
Benden sonra gelecek nesillerin bunu yaşatmasını isterim. En güzel günlerin gelmesini isterim. Sağlıklı, güzel ülkemizin daha müreffeh, batıya dönük bir yaşama kavuşmasını isterim. Daha neler isterim. Çok şey isterim ama bunların hiçbirisi maalesef gerçekleşmiyor. Ona üzülüyoruz. Bugünü eğer yaşayabiliyorsak, bugün ben öğretmen olabilmişsem, bugün bu ülkede insanlar ayakta durabiliyorsa hepsi ona ve onun arkadaşlarına bağlı olarak bu dünyada Türkiye'nin adını bütün dünyaya duyuran, mazlum ülkelerin e, tekrar demokrasiye kavuşması için bir örnek olmuştur.
Evet.
Ve olmaya da devam edecektir. Genci, ihtiyarı, çocuğu yok. Hepimiz bu ülkenin insanıyız. Bu toprakları korumakla mükellefiz ve bu topraklarda yaşamak zorundayız. Başka ülkelerin ne toprağında gözümüz var, ne başka insanlara zarar vermeyi düşünürüz. Biz mutlu yaşamayı istiyoruz.
Atatürk çok hizmet etti. Vatanı, milleti bağımsız bir millet olarak dünyaya tanıttı.
Evet.
Ama onun şeylerini yıkmak istiyorlar şimdi. Geleneklerini çoğunlukla yıkmak istiyorlar.
yüz yaşındayız. Kurdu bu memleketin, onun sayesinde böyle elimiz cebimizde geziyoruz.
Evet.
O olmazsa biz buralarda kimin elinde kalacaktık şimdi?
O günden bugüne ülkemiz de gelişti biliyorsunuz.
Gelişti, gelişti tabii.
Evet. Ee,
Baksana İsrail'e ya. Adamın dumanını çıkar, çocukları öldü.
evet.
Bizimki de öyle olacaktı eğer o adam olmasaydı.
Bu ülkede bu insanların Evlatları olarak kendimizi şanslı görüyoruz. Cumhuriyet güzel bir şey, güzel bir yönetim. Atamız mekan cennet olsun. Bize bu güzel cumhuriyeti bize bağışladığı için, bu ülkeyi Cumhuriyet yönetimini bize verdiği için biz millet olarak, halk olarak şanslıyız. Atamızın mekanı cennet olsun.